Sayın protokolün kıymetli isimleri, sayın konuklar, hanımefendiler, beyefendiler. Toplumsal duyarlılık bilincini artırmak amacıyla gerçekleştirdiğimiz psikolojik danış, psikolojik destek programımızın tamamlanması sebebiyle düzenlemiş olduğumuz programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada bizlere projemiz süresince yardımcı olan, desteklerini esirgemeyen, katılım sağlayan herkese teşekkür plaketlerini takdim etmek için toplanmış bulunmaktayız. Programa başlamadan önce sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Başla.
Çünkü ben de
Korkmaz sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten solacak milletimin yıldızıdır parlayacak o benim Gitme kurban olayım. Çehrenin en azlı hilal, kahraman ırkıma bir günde bu şiddet yüceme sana Tanrımız sonra helal hakkıdır, Hakka tapar milletimin istiklal.
Projeyi sunduğumuz ilk günden itibaren bizleri, bizlerden desteğini esirgemeyen ve süreç boyunca yanımızda olan Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili aday adayı Namık Öz, Sayın Namık Öz'ü plaketini almak üzere sahneye davet ederken Öz'e plaketini takdim etmesi için Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Tutuk'u sahneye davet ediyoruz.
Tamam mı bizim Söyleyelim.
İki kelime söyleyelim.
Buyurun.
Siz buyurun.
Evet, kıymetli il başkanım, değerli başkanlarım, değerli hemşerilerim, saygıyla selamlıyorum ben sizleri. Bir iki tabii e, yüzyılın deprem felaketinden sonra Yalova'da yaptığımız bir iki çalışmadan da size bahsetmek istiyorum. Deprem olduğunun bilgisi geldiğinde saat dördü otuz falan, on altı otuz falandı, dört otuz falan. İlk Türkiye'de herhalde itfaiye aracını Sayın Başkanım on beş kişilik ekiple Hatay'a yollayan iller arasındayız. Tabii neden böyle bir biz bu manevraya hazırdık, onu biraz belirteyim. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında biz bu depremi Yalova'da yaşamıştık. Bu acıları daha önce biz çekmiştik. Dolayısıyla zaten Antakya ile kardeş şehiriz. Antakya'ya yardımlar yapıyoruz. Antakya'ya bir çocuk parkı yaptık. Deprem ertesi günü iki bin iki yüz kişiyle arama kurtarmaya geçtik Sayın Başkanım. yüz iş makinesi, iki bin iki yüz kişi aynı anda bir gün sonra Hatay'daydık biz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştık. Ondan sonra da şu anda dahi temizlik işlerimiz orada, itfaiyemiz orada, park bahçe orada, fen işlerimiz orada. Elimizden geldiği kadar bu acıları da biz daha önce yaşadığımız için belediye olarak bütün gücümüzle e, Bursa Büyükşehir, Kocaeli Büyükşehir, Konya Büyükşehir ile beraber Yalova Belediye'mizde Hatay'da. E, ben bu güzel programda emeği geçenlere, başta il başkanımıza, değerli katılımcılara, emeği geçenlere teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Ben de Sayın Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bir iki kelime de ben arz edeyim. Gerçekten Yalova Belediyesi'ni ve Belediye Başkanımızı yaptığı çabaları ben de depremin ilk saatlerinden itibaren şahidim. Ee, hem Yalova hem gerçekten bütün Türkiye'deki illerimiz ve bütün millet olarak o bölgeye ciddi çok e, önemli destek verdiler. Biz tabii başkanımın da arz ettiği gibi biz de doksan dokuz senesinde <clears throat> bu acıyı yaşamış bir il olarak e, çok duyarlı davrandık ve belediyemiz ve <clears throat> yerel kaynaklarımız da bu konuda hazırlık içerisindeydiler. Ben ayrıca <clears throat> tesisimizin sahibi Hasan Uysal'a ve oğlu Veli Uysal kardeşimize de kapılarını ve gönüllerini kardeşlerimize açtıkları için onlara da ayrıca çok teşekkür etmek istiyorum. Sizler bizim misafirimiz değil, ev sahibisiniz burada. Biz sizin her zaman emrinizdeyiz. Bütün belediyemizle, bütün çalışanlarımızla, bütün arkadaşlarımızla hepinizi yürekten kutluyorum. Hepinizi bağrıma, bağrıma basıyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Akademisyen kimliği ile bizlere göstermiş olduğu yol ve özverili çalışmalardan dolayı Milliyetçi Hareket Partisi Yalova İl Başkanı Sayın Ahmet İlhan Güldağ'ı plaketini almak üzere sahneye davet ederken Sayın Güldağ'ına plaketini takdim etmek üzere Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili aday adayı Sayın Namık Öz'ü sahneye davet ediyoruz.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Belediye Başkan Yardımcılarım, Cumhur İttifakı'nın değerli milletvekili aday adayları, hepinizi sevgi, saygı ve hürmetle selamlarım. Sizleri aramızda görmek bizi mutlu etmiştir. İnşallah bu mutluluğun semeresini ileride daha iyi bir şekilde alacağıma inanıyorum. Aramızda bulunan deprem zede kardeşlerimize tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletir, saygılarımı sunarım.
Bizlere bu projede Kendisine projeyi anlattığımızda bizlere yardım etmekten geri durmayacağını belirterek her daim yanımızda olan Türkiye Kamu Çalışanları Yalova İl Başkanı Sayın Naci Pürmüz'ü plaketini almak üzere sahneye davet ederken Sayın Pürmüz'e plaketini takdim etmesi üzere Yalova Zabıta Müdürü Sayın İsmail Duran'ı sahneye davet ediyoruz.
Öncelikle deprem bölgesinden gelen depremzedelere hoş geldiniz diyorum. Orada afetten dolayı hayatını kaybedenlere rahmet diliyorum. Yaralılarımıza şifa diliyorum. Biz de doksan dokuzda Marmara depremini Yalova'da yaşadık. Ben de yıkıntıdan çıkmış bir kardeşiniz olarak elimizde ne gelirse hem burada hem de e, vakıf olarak dört tane deprem bölgesi ilde biz sadece bir aylık veya bir günlük değil, bu yıl sonuna kadar o bölgedeki afetzedelere her türlü vakıf olarak Türkiye Kamu Çalışanları Dayanışma ve Yardımlaşma Vakfı olarak yardım etmeye devam edeceğiz. Ee, bize de bu plaketi layık görenlere, emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum.
Bizlere bu projede en büyük destekçilerinden biri olan Türkiye Kamu Sen İl Temsilcisi Sayın Mustafa Deviren'i plaketini almak üzere sahneye davet ederken Sayın Deviren'e plaketini takdim etmek üzere Belediye Başkan Yardımcımız Sayın Bahattin Erbay'ı sahneye davet ediyoruz. Siyasi kimliği ve başarılı çalışmaları ile takdir toplayan, bizlere yol gösterici olan ve desteğiyle bizlere mutluluk yaşatan Milliyetçi Hareket Partisi Yalova Merkez İlçe Başkanı Sayın Aydın Altun'a plaketini almak üzere sahneye davet ederken Sayın Altun'a plaketini takdim etmek üzere AK Parti Milletvekili aday adayı Sayın Muhlim Bağatar'ı sahneye davet ediyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Kıymetli başkanım.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Bir iki kelime bir cümle sizden alalım.
Başkanım, siz de
Bir iki cümle.
Peki, teşekkür.
konuşun.
Kürsüden konuşayım. Tamam. Sayın Belediye Başkanım, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım, değerli belediye başkan yardımcılarım, çok kıymetli büyüğümüz, aynı zamanda Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekili aday adayı abimiz Sayın Namık Öz. İlimizde misafir ettiğimiz çok kıymetli depremzede dostlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum, hoş geldiniz diyorum. Öncelikle bu güzel programda emeği geçen tüm büyüklerimize, dostlarımıza teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Tabii insan çok şey söylemek istiyor ama söz konusu deprem, doğal afetler olunca bazı şeyler boğazınızda düğümleniyor. Biz bin dokuz yüz doksan dokuz yılında o zaman için belki de Türkiye'nin gördüğü en büyük depremlerden birini Marmara depremi olarak nitelendiriyorduk. Ama Hatay bölgesine, Antep'e, sizin o taraflara gittiğimizde anladık ki gerçekten çok büyük bir afetle karşı karşıya kalmışız. Ben depremde hayatını kaybeden, rahmet-i rahmana eren bütün hemşerilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Sizleri çok iyi anlıyoruz. doksan dokuzda biz bu depremi yaşadığımızda e, çok büyük acılar çektik. Yakınlarımızı, sevdiklerimizi, dostlarımızı kaybettik. Ama bir kardeşiniz olarak şunu da söylemek istiyorum. Allah'ın izniyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok güçlüdür. Her şeyin üstesinden gelecektir. Zor zamanlar atlatıyoruz. Acınızın, üzüntünüzün de farkındayız ama mutlaka ki e, en kısa sürede hasarlarımızı saracağız. Hep birlikte mutlu, mesut, güzel günler bizleri bekliyor. Hiç moralimizi bozmayalım. Allah'ın izniyle iyi olacak her şey. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Bu arada çok kıymetli Veli Bey'e de, e, Uysal ailesine de teşekkür ediyoruz desteklerinden, yardımlarından dolayı. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ramazan-ı Şerifleriniz hayırlı olsun inşallah.
Bu güzel projenin destekçilerinden biri olan, bizleri yalnız bırakmayan Türk Bürosen Yalova Şube Başkanı Sayın Hacı Ali Kalaycı'yı plaketini almak üzere sahneye davet ederken Sayın Kalaycı'ya plaketini takdim etmek üzere Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili aday adayı Namık Öz'ü sahneye davet ediyorum.
Hacı Bey, ellerinden öperim. Geçmiş olsun. İyi misin? Hayırlı olsun.
Bizlerden desteğini esirgemeyen Türk Sağlık Sen Yalova Şube Başkanı Sayın Sait Çolak'ı plaketini almak üzere sahneye davet ederken, Sayın Çolak'a plaketini tatmin etmek üzere Milliyetçi Hareket Partisi Merkez, Merkez İlçe Başkanı Sayın Aydın Altun'u sahneye davet ediyorum. Proje kapsamında tüm gayretleriyle yanımızda olan Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili aday adayı Sayın Serkan Akçalı plaketini almak üzere sahneye davet ederken, Sayın Akçalı plaketini takdim etmek üzere Milliyetçi Hareket Partisi Yalova İl Başkanı Sayın Ahmet İhsan Güldağ'ı sahneye davet ediyoruz. Destekleriyle projenin ilerlemesinde büyük katkı sağlayan İş insanı Sayın İbrahim Araz'a plaketini almak üzere sahneye davet ederken, Sayın Araz'a plaketini takdim etmek üzere Mustafa Demirel'i sahneye davet ediyorum. Projenin hayata geçmesi sürecinde bizlere desteğini esirgemeyen Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili aday adayı Sayın Cemil Tanrıkulu'nu plaketini almak üzere sahneye davet ederken, Sayın Tanrıkulu'na plaketini takdim etmek üzere Belediye Başkan Yardımcımız Fatih Şahin'i sahneye davet ediyoruz.
Bizlere ev sahipliği yapan, projede önemli destekler sağlayan Vizon Tatil Köyü Genel Müdürü Sayın Velican Uysal'ı plaketini almak üzere sahneye davet ederken, Sayın Uysal'a plaketini takdim etmek üzere Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili aday adayı Sayın Namık Öz'ü sahneye davet ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz size. Vallahi her şeye layıksınız. Hasan abimize de Hasan abimize de saygılarımızı, selamlarımızı. Çok sağ olasınız. Başka
Değerli belediye başkanım, kıymetli büyüklerim, sevgili misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Ee, öncelikle bugünlerde e, sevgili misafirlerimizi e, ağırlamaktan büyük, büyük gurur ve onur duyuyorum. Ee, bunu belirtirken kıymetli mesai arkadaşlarıma tekrar sizin huzurunuzda büyük teşekkür ediyorum. Hepsinin emeği çok büyüktür. Ee, bu zor günlerde misafirlerimizin elimizden geldiğince yanında olmaya çalıştık. Ee, bu plaket için tesisim ve ailem adına çok teşekkür ediyorum. İlerleyen süreçlerde de yan, yan, yanlarında olacağımızın e, temennisini sunuyorum. Teşekkür ederim.
Projenin hayata geçmesinde ve tüm süreç boyunca büyük katkıları olan Yalova Aile ve Sosyal Hizmetleri İl Müdürü Sayın Arif Laçin'i plaketini almak üzere sahneye davet ederken, Sayın Laçin'e plaketini takdim etmek üzere Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Tutu'yu sahneye davet ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz müdürüm yardımlarından, desteklerinden dolayı. Çok sağ olun.
Arif Bey. Bir iki cümle de
Katılımlarınızdan dolayı herkese teşekkür ederiz. Program ardından illüzyon gösterimiz olacaktır. Katılmak isteyenler katılabilir. Teşekkürler.